Günaydın. Yine işe gitmek için uyandık ya. Ve saat şu an dokuz. Ben gece <laughs> çalışacağım. Güne isyankarla başladık. Şu bizim eve siyah perde falan mı alsak acaba? Hava aydınlık diye mi uyanıyorum acaba bu kadar erken? Anlamadım.
Kız acaba kaç kiloyum? Ben uzun zamandır tartamıyorum. Moralim bozuk ha. Sabah sabah moralim bozuk ha. Neyse çok da kilo almamışım ya. Bana seksen beş doksan diyen insanlar yetmiş altı kilo oldum görsünler. Neden biliyor musunuz? İş yerinde çok sağlıksız, hani orada bir şey yemiyorum, eve geliyorum bir şey yemiyorum veya bir anda kalkıp bir şeyler yediğim için bence. Düzenimi oturtturamadım. İşe başlayalı üç hafta falan oldu neredeyse. Neyse biz günaydın köşemize gelelim. Günaydın. Good morning aşko. Saçım niye böyle be? Ay. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra evleri toplayıp tutacağız. Altı falan değil, ödem var bak, vücudum şöyle. Tabii göbeğim, göbeğim çıkmış. Şuralarım. Tabii benim şu kısmım var fark ettiyseniz. Bu da bir gün gidecek inşallah. Selin zıp zıpını kaldırıyoruz. Baş pehlivan. Ben. Ay bu arada olimpiyatlarda bu sene güreşte yarışılmadı mı atıyorum. Ee, benim hatırladığım kadarıyla Rıza Kayaalp olması lazım. Ve Taha falan var. Ben onları biliyorum. Gerçekten çok güçlü o abiler. Bu sene olimpiyatlarda yarışmadılar mı? Bu sene ben normalde judocu, eski judoculardanım. Judoda da çok bir madalya kazandım. Ben mesela e, Kayra diye bir tane abla var. Ondan madalya bekliyordum. Ağır sikletten. Ondan sonra Vedat Albayrak. Mesela bir tane daha mavi gözlü bir abi vardı. Adını unuttum ya. Ondan. Yani hiç madalya gelmedi judodan. Bir tane Salih var. O da beşinci olarak bitirdi. Bilmiyorum, çok yani madalya bekliyorduk ama bu sene olimpiyatlar istediğimiz gibi geçmedi herhalde. Bir de bizim Türkiye olarak sadece futbola değer vermememiz gerekiyor. <laughs> Türkiye futbol deyince aklıma tek gelen şey futbol. Ay.
Cumhur Galatasaray, Galatasaray. Demin futboldan bahsederken kim Snapchat kullanıyor ya? Kimin telefonu? Pardon, Instagram bildirimi. O ben Snapchat'i sileli kaç oldu. Telefonum diyor ki Rabiş beni sına. Rabiş bana söv telefonum. Her gün video çektiğim için falan mı sıkıntı acaba ya? Video çekmemi istemiyorlar mı? Aa, sakın bana dolup diyor, çarpacağım şimdi. Ağlaman mı? Mis buz gibi Antalya sıcağına yakışır bir suyla başlıyoruz. Oh. Yanmış. Allah'ım dünya. Bir gün hasta olacağım ama ne zaman? Sofrayı kurma görevi de bende. Yer sofrası mı masada mı arkadaşlar? Bence en iyisi yer sofrası. Ben yer sofrasını daha çok seviyorum. Altımızda patates salatası var, en sevdiğim. Ve kahvaltılar gibi onlar. Malum benim karpuz videolarımı çok beğendiğiniz için. Şu karpuzun dün iç kısmı kalmıştı.
Versene. Hepsini değil abi.
Hepsini vermeyeceğim ki, tabak doğrayayım öyle al. Al.
Tamam çok.
Ah, burası sıcakmış. Plastik bardağa koydum öyle. Karpuzun en şey yeri. Biz sadece kahvaltı iki kişi olduğumuz için bu kadar yeter yani.
Babam nerede?
Yok.
Nasıl yok?
Ne bileyim mi?
Cidden yok mu?
Yok.
Babam bizi terk etmiş.
Çok üzgün. Evet, bunu güzelce ne doğrayalım. Karpuz doğramama bile laf etmişler. Yani sonuçta arkadaşlar bunu şöyle doğrayınca da mideye giriyor. Güzelce doğrayınca aynı şey. Bir şey yok. Sunum sunum. Soframızın son hali de böyle. Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Şu zeytinli poğaçanın içinde zeytin var mı merak ediyoruz. Sadece şurada var. Bu bile oh my god. Oh my god. Aç bakayım ağzını. Aa, kendi zeytin koyabilirim içine. Zeytinli poğaça. Ne kadar mantıklı.
Ay. <laughs> Yemedim. Gözüm dalıp duruyor sürekli. Hayır inşallah. Küçükken sinemayı açıp sihirli annemi açıp uyanırdık. Şimdi televizyonda bile bir şey yok. Ben televizyonu izlemeyeli seneler oldu neredeyse. Seneler. Yani böyle televizyon olmasa da benim için çok normal bir şey geliyor. Çünkü artık her şey telefonların içinde olduğu için. Aşk, mantık, intikam. Hmm. Hala uykum var biliyor musunuz? Uykunuzu almanız için ne yapıyorsunuz? Bir de ben mesela gece çalıştığım için insanlar orada Türk kahvesi içiyor, bir şey içiyor. Ben hiçbir şey içmiyorum. Türk kahvesi içemiyorum. Uykumu ne açabilir? Yorumlara yazın. Bir de hani gerçekten gece çalışmak bana göre de bir şey değil ya. Çünkü mesela dün o kadar şeyim bozulmuştu ki. Mesela dün sabah geldim. Sabah ya dokuzda geldim, on ikide tekrar uyandım. on ikiden sonra uyuyamadım ama başım öyle bir felaket ağrıdı ki saat beş oldu. Bir saat uyumuşum, altıda kalktım. Hani toplam baksam dört saat uyudum ama böyle şey dedim, çok kötüydüm yani. Ve yeme, yeme düzenim falan da çok bozuluyor ister istemez. Bir bulaşık beni bekliyor, makine bekliyor. Ben bulaşık yıkamaya gidiyorum. Hello, ben geri geldim. Bu arada ben mutfağı bitirdik. Yayındaydık. Buzlu suyumuzu içtik. Maskemizi yaptık. Nasıl olmuşum bacım? Bu nasıl bir maske sürüş? C E. Şimdi çamaşır sereceğim. Ya ben gitmeden var bütün evin işini bana kilitliyorlar ha. Ben olmasam zaten. Ne yapacaklar bunlar? Ya bu benim dolabımı kim dağıtıyor böyle ya? Şuna bakar mısın? Çarşamba pazarı. Her şey var. Her şey var yani.
Ama ikinci çıktığında böyle sürekli bir tuvalete gittim.
Su bile içemiyorum.
Keşke mutfağın tezgahın üstü biraz boş kalsaydı.
Görsem
Yak. Hadi çamaşır sermeye. Bu ne sıcak. Bu ne? Keşke çamaşır serme makinesi olsa. Ay sıcakta vallahi kafamızı çıkarmayalım. Bu don kimin lan? Ezanı dinleyin. Birazcık. Hayırlı cumalar aşko. Yüzüm bayağı bir şey sertleşti ha. Çıkartalım bakalım. Beynime güneş geçti sandım bir an ya. Gitmeden bütün evin işini yaptırıldı gerçekten Gizem. Hiçbir şey çıkmıyor. İnşallah mideniz bulanmaz. Ay neyse ben yüzümü yıkayayım. Hemen geliyorum. Yüzümüzü yıkayıp geldik hemen. Hemen saçımıza. Kendim banyo yapınca çok şey hissediyorum. Böyle şu güzel, böyle saçım şöyle çok güzel kokuyor. Kendimi o kadar çok şey hissediyorum ki, mutlu hissediyorum ya. Böyle vücudum şampuan falan kokuyor ya. Böyle kendimi çok mutlu hissediyorum. Ya normalde de kötü kokmuyorum zaten ama şey böyle ne bileyim değişik oluyor insan. Paklanmışız. Günün her saati suya girebilirim suya. Ay hamama gitmek istiyorum. Kız bir gün hamama mı gitsek acaba? Böyle saunaya gireceğim. Böyle masaja falan gireceğim. Benim kafayı toparlayacak. Kafam toplamaz da belki vücudum birazcık da olsa rahatlar.
Yorgunluğumuz keşke diyorum ya bedenen olsa. Ruhen yorgunluk gitmiyor. Canım ne istiyor biliyor musunuz? Böyle Kayseri'ye gitmek. İç Anadolu'yu gezmek istiyorum. Veya Doğu turu yapmak istiyorum. Hiç Doğu'da arkadaşım yok. Hani Kayseri tamam, annemin akrabaları falan var orada. Hani Kayseri'ye gitsem gezdirirler. Zaten Kayseri'ye neresi yakın? Sivas yakın. Ondan sonra Malatya yakın. Maraş yakın. Başka neresi yakın Kayseri? Adana yakın. Adana, Mersin. Hani oraları gezdin diyelim. Mersin gittim ben, gezdim daha önce de çok fazla sevemedim. Mersinlere selam. Ama Doğu turu da yapmak istiyorum. E şimdi gitsen e kendin çok fazla bir şey bilmeyeceksin. En azından oradan bilen biriyle arkadaşlık olsa hani yine otelde falan kalırsın, onda sıkıntı değil de. Bilen biriyle gezmek daha farklı her zaman. Mesela Antep'te meşhur bir restoran var. Gidenler çok fazla beğenmiyor. Asıl oranın yerleri nereye, nerede yemek yenmesi gerektiğini, nerede, ne zaman gezilmesi gerektiğini çok iyi bilirler. Benim hemen Mardin'den, Urfa'dan, Diyarbakır'dan, Antep'ten arkadaş edinmem lazım. Beni oraya misafire çağırın arkadaşlar. Gelirim. Ama beni kandırmayacaksınız. Düşünsenize gidiyorsunuz. Aslında öyle biri yok. Yaşandı, denendi, onaylandı. Evet, biz birazcık dinlenme molasına geçelim. İnşallah dinlenebilirsek. Nasıl dinleneceğiz ama. Hadi bakalım. Bu sefer bir uyumuşum var ya. Mis, mis, mis. Allah. Abdülkadir. Ya herkes bugün cuma mesajı paylaşmış ya. Bu da bana takıldı ağzıma ya. Evet, cümbür cemaat biz de hazırlanıyoruz. İlk önce saçlardan başlayalım. Ya bunun kokusunu gerçekten var ya, herkese koklatmam gerekiyor herhalde. E geceleri ben gidince benim yatağımda kim yatıyor? Vay be. Yatağımı da keşke götürebilsek. Bu arada hastane yatakları daha rahat herhalde. Çünkü onlar şeyli ya böyle. Basıyorsun kalkıyor iniyor. Ama her ne olursa olsun bence hastanede ya anneme ameliyat olduğunda kalmıştık ya. Yok ya. Ve hastane gerçekten bana göre çok pis bir yer. Nasıl bir yer? Hani kendi çalıştığım yer için demiyorum ama. İster istemez hastalar enfeksiyon bulaşıyor, bir şeye bulaşıyor. Hastane ayaklı insanı bile hasta eder.
Sağlam giriyorsunuz, oranız buranız hep hep bir şey yani. Benim de belim çok ağrıyor. Böyle belimin tam şurası böyle bir şey batıyormuş gibi. Onu doktora gösterecektim ya. Ortopedi mi acaba beyin cerrahisine mi göstereceğiz onu bilmiyorum. Herkes bel fıtığı olabilir falan demişler. İnşallah öyle bir şey yoktur. Evet. Sıyırıyoruz bunun sonunda. Hmm, gerçekten güzel bir güneş kremi. Herhalde. Faydasını nasıl anlayacağız onu da bilmiyorum ama sürüyorum. Ha bu arada Instagram kapatılıyor biliyorsunuz. Sıra TikTok'a geliyormuş. Kaldık YouTube'da baş başa. Bir ara YouTube'da kapatılmış zaten.
YouTube'da kapanacak.
iki bin on sekiz iki bin on arası kapatılmış. Ve ben çok hayal meyal hatırlıyorum çünkü küçüktüm.
iki bin on sekiz, iki bin on sekiz geçmiş yakındaki bir zaman, farkında mısın?
iki bin sekiz dedim. iki bin on dedim. Beni neden dinliyorsun?
Rabiş.
Ay ruj da sürelim hadi. Şahit. Şu Revelation'ın rujunu ben beğenmedim çünkü hemen kurudu. Ben bunu mezuniyetimde almıştım. Pardon, Gizem almıştı. Bu da gold, bu da çamur gibi. Bu da şey. Ben hiçbir zaman dudağımda kalıcı bir ruj olduğunu görmedim. Millet sürüyor, tamam mı? Yemek yiyor, ediyor filan. Kalıyor. Ben su içiyorum, sudan bile geçiyor. Böyle ruj mu sürülür? Kızım dediğinizi duyar gibiyim. Neyse şunu sürelim. Çamur diyoruz ama yine de sürüyoruz. Kuruduktan sonra üstüne şu gerçekten çok güzel, bunu sürüyorum. Buradan Azra'ya selam. Azra'nın bana mezuniyet hediyesi. Ya bunu niye yanıma alıyorsam? Evet. Hazırız. Üstümüzü giymeye geçelim.
Ne yaptın?
Bakın böyle. Şimdi tam kurusun şey olacak. Onun karşısına da geçtim. Ama beni hiç göremiyorsunuz. Sizi şöyle koyayım kız. Hah, gitmeden ütümü de yapayım. Ya formam çok kötü oldu. Her gün yıkadığım için kumaşı biraz böyle nasıl diyeyim e, inceleşti. E, her gün yıkamazsam ben rahatsız oluyorum. Bu formalar olmuş bin lira.
Bunu ben demin ütülemiştim. Ya ne kadar ütülesen de zaten şey oluyor. Benim bahaneye bakar mısınız? Allah! Ah, alamadım diğer formayı. Ben bunu Antalya'da bir formacıdan aldım. Aziz Allah. Ben ütü yapmayı bilmiyordum biliyor musunuz? Üniversiteye başladım. Ütü aldım, o zaman öğrendim ütü yapmayı. Korkarak yapıyordum. Acaba yakar mıyım? Bir şey yapar mıyım? Ve ütü kıyafetleri bence kötü yapıyor. Baksanıza bak şurası beyaz oldu şimdi. Niye öyle? Bekleyin yakından göstereceğim size. Bakın şurası. Bak şurası mesela. Hadi giyinelim. Evet, hazırı. Buruş bile fark ediyor. Kolumda toka kalmış. Gidebiliriz. Peynir. Ben var ya iki dakikada insan bu kadar terler mi ya? Çok aşırı sıcak. Ya sıcağa ekstradan bir de nem var. Nem insanı mahvediyor. Şimdi iki dakika falan oturacağım, hemen servise koşacağım, yoksa nana yetişemem yani. Uf, başım çok ağrıyor ya. Migrenin tutmaya yavaş yavaş başlıyor. Migrene iyi gelen bir şey de yok. Bir de ne biliyor musunuz? Ben hap yutamıyorum. Hap yutamadığım için ne parol, parasetamol grubun dikilir. <laughs> Yutamıyorum. Doğru mu söyledim kız? Hava atayım derken. Aşkım. Minnoşum benim. Seni yerim. Seni yerim. Sakın benimle birlikte gelme. Çok sıcak hava. Diğer minnoşum da burada. Kuzum. Aşkım. Hava esiyor ama şey esiyor böyle. Çok sıcak esiyor. Akşam güneşi kime vurur? Güzele. Bunu ben sana verdim. Ay sanki işten dönüyormuşum. Normalde bu saatte evde olmam gerekiyor demiştim. İyice yol servisi olacak sandım. Bu da yavaş gidince. Evet, bu işe başlamadan önceki halim. Sonrasını zaten Allah biliyor. Bu nöbetimin ikinci saati gayet güzel gidiyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Saat şu an on iki. Ben son durum böyle.
Saat şu an on iki. Ben biraz dinlenmeye çıktım, on beş dakika falan. Ay sizinle konuşurken kendimi o kadar çok iyi hissediyorum ki nedense istemsizce. Sanki hani yanımda kimse yok ama sanki siz varmışsınız gibi. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bir gün de biri bana der mi? Sürekli böyle iyi ki varsınız falan diye. Hiç diyen yok. Saat şu an iki ve benim uykum gelmedi. Hayret. Hayret. Yavaş yavaş alışıyor muyum ne acaba? Ama ne bileyim böyle herkes uyurken ben niye uyumuyorum mesela, onun <laughs> düşüncesi var. Bakalım. Saat şu an üçü beş geçiyor. Yavaş yavaş uykum geliyor. Ya bir de kahve içmediğim için hiçbir şey içmiyorum. Buna rağmen iyi dayandım o. Evde olsam gözler gıpçık gibi olur ama burada yavaştan yavaştan gidiyor. Saat şu an dört. Gözler fıldır fıldır. Saat şu an yedi buçuk. Kendimi hasta hissediyorum. Bir günde çok az kaldı. Evet, saat dokuz. Son halim böyle. O kadar çok kendimi hasta hissediyorum ki boğazlarım kıpkırmızı, karnım çok kötü. Normalde muayene olacaktım ama sigortam gözükmüyor. Anlamadım ben de. O yüzden muayene olmak istemedim. Şimdi eve gideceğim. Uyusam bir dert, uyumasam bir dert. Şimdi uyusam on iki gibi tekrar uyanıyorum. Bu sefer daha kötü oluyorum. Uyumasam ay civciv ölmüş. Bakalım ev halisi uyuyor mu hala? Saat dokuz. Akşam oldu. Neyse ilkine göre, ilk nöbetime göre bir tık daha iyi gibiydi. İnşallah diğerleri nasıl geçecek. Yakalamaya hazır mısınız? Hah. Gel. Gel. Gel buraya. Gel aşkım. Götünü yerim senin. Aşkım. Sen beni mi bekliyordun ha?
Elimi yüzümü yıkadım, biraz kendime geldim. <clears throat> Niye böyle hasta oldum anlamadım bir anda ya. Ya klima da vurmuş olabilir ya hastalardan da olmuş olabilir, anlamadım. Neyse, bir nöbetimizin daha sonuna geldik. Videomuzun da sonuna geldik. Ben gideyim azıcık biraz. Karnımı dinlendireyim, şu klimayı da kapatayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.